Millete sıkıntılarını da görelim.
Erê erê. Tamam ver.
Ali bardak abi babacığım ya. Abi su içer, soğuk su içer.
Mavi.
Şanlıurfa Viranşehir bölgesinden Altınordu bölgesine gelmiş bulunuyoruz tarım mevsim işçiliği olarak. Ben kendim daybaşıyım. Yaklaşık e, yedi sekiz ekip, yani yüz elli civarı yakın işi bulunduruyorum. Altınordu Saraycık bölgesinde bulunan Metip alanında konaklanıyoruz. Bu seneki fındık sezonunun e, iyi olmadığını görebiliyoruz. Bizzat yaklaşık nereden bakarsan on iki on üç yıldır bu işi yapıyorum zaten. Fındık sezonunun e, bu sene yüksek kesimlerde hiç olmaması, sahil kısımlarında e, birçok fındığın bulunduğunu da görebiliyoruz. Bunlar hepsini çiftçilerimizle bizzat görüşüyoruz. Görüşmeleri sağlıyoruz. Her seneki beklenen performansı tabii ki bu sene burada gösteremeyeceğiz. Fındığın olmasın, olmadığından dolayı kaynaklanmış olacak bu. Yaklaşık bizim burada çalışma sürecimizin ortalama nereden bakarsan bir on beş günü, on sekiz günü bulur diye düşünüyoruz. E, iş başlangıcı ayın beşinde olarak e, belirledik. Ayın beşinden sonra çalışacağız. İşin bitme şeyi olarak da düşündüğümüz tarih ayın e, on beşi on sekiz civarı olarak düşünüyoruz. Metim alanında e, konaklarımız tamamlanmak üzere. Yaklaşık nereden bakarsan iki üç gün süreç içerisinde Şanlıurfa bölgesinden e, Mardin, e, Mardin Diyarbakır bölgesindeki bulunan işçilerimizin tamamının Altınordu çevresinde olmasını bekliyoruz, umuyoruz daha doğrusu.
Fındıka gelmiştik buraya. Fındık toplamaya geldik. Bizim Urfa'da işte erkeklerimiz iş yapmıyor, çalışmıyorlar. Biz de mecbur geliyoruz. Ailemizi beraber geldik.
Peki neler yapacaksınız abla?
İşte fındık toplayacağız. Şimdi ye, yufka ekmek yapıyoruz. Ekmeğimizi yapacağız. İşimizi bitireceğiz. Sonra fındık toplamaya başlayacağız işte hayırlısına.
Bu sene fındık az biraz zayıf olacak değil mi?
E, her şey hayırlısına. Kısmet neyse odur. Biz toplayacağız.